Herkese merhaba, ben Merve. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle Dyson temizlemesini yapacağız. Hem de biraz Dyson'la alakalı sohbet edelim istiyorum. Niye böyle bir video çekiyorum? Dyson'ın kendi uygulamasında videolar var fakat sessiz videolar ve ben genelde bu tip şeyleri YouTube'dan aratan biriyim. Benim gibi çok kişi olduğunu düşünüyorum. Ve YouTube'da bunları izlerken çok fazla hatalar yapıldığını da gördüm. O sebeple kendimce doğruyu anlatmak istiyorum. Öncelikle bize gerekli olan bazı materyaller var. Onları sayayım. Bir tane makas alın. Çünkü saç dolanan yerler olacak. Onları size göstereceğim. Yine aynı şekilde eliniz girmezse diye bir tane cımbız ya da işte şiş, tığ tarzı bir şey varsa o da olur. Bir tane madeni para. Bu da yine aparatları açmak için bize gerekli. Ondan sonra saf su olsun istiyorum. Kesinlikle deterjanlı su kullanmayın. Bir tane silme bezi. Ben bir de yanıma kuru bir tane bez aldım. Onu da niye aldığımı videonun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz. Hadi sizi önce yakınlaştırayım, sonra da videomuza başlayalım. Yapacağımız ilk işlem haznemizin boş olmasını sağlamak. Hazneniz doluysa öncelikle onu boşaltın. İkinci önemli işlemse bataryamızı çıkartmak. Normalde görüyorsunuz bataryamız takılı olduğu için ve tetiğe bastığımız için direkt olarak makine çalışıyor ve biz bunun çalışmasını temizlik esnasında istemiyoruz. O yüzden şuradaki kırmızı tuşa basarak çok basit şekilde bataryayı çıkartıyoruz ve hemen bataryayı yine bir kenara alalım. Sonrasında ben şu HEPA filtreyi çıkartıyorum. Çok yakın bir zamanda temizliğini yaptığım için benim filtrem çok fazla kirli değil, göreceksiniz zaten. Ama size gösterebilmek adına bunları tekrar bir yıkayacağım. Normalde Dyson'ın iki parçası yıkanıyor. Onun haricinde herhangi bir yıkama işlemi buradaki aparatlarda yapmıyorsunuz. Sebebi de garanti kapsamına girmemesi. Bu filtremizi de şöyle ayırıyorum. Şimdi burada yapacağım sonraki işlem, bakın görüyorsunuz içerisinde hala şeyler varmış, maalesef döküldü. Bu diğer bezi almamdaki en büyük sebep de şimdi çıkacak tozları bu beze almak. Çünkü suyun içine dökersem sıkıntı olacak. Gördüğünüz gibi şimdi bu bezi kenara kaldırıp rahatlıkla temiz suyu kullanmaya devam edeceğim. Hazneyi nasıl çıkartacağım? Şurada şöyle biraz da ettireyim. Şurada kırmızı bir tane tuş var. Zaten buna bastığımızda görüyorsunuz çok rahat bir şekilde filtre başlıktan haznesini çıkartıyoruz. İlk yapmak istediğim şey ise şöyle, şunu şöyle kenara koyayım. Hafif vuruşlarla şöyle vurmak istiyorum. Çünkü şu aralarda ister istemez tozlar kalıyor. Ve ben bunu daha yeni temizledim dediğim gibi. Yani iki kere falan belki ev süpürmüşümdür.
Tabii ki oraları boşalttığımız zaman direkt boşalmadığı için çöp kovasına bu şekilde yavaş yavaş vurarak çıkartıyoruz. Çok fazla hızlı vurmayın. Sorun olmasın. Bu şekilde böyle hafif vuruşlarla çıkartıyoruz. Bu arada bana çok soru geliyor. Dyson'dan memnun musun? Önerir misin? Diye. Dyson'dan memnunum. Seve seve de öneririm. Ama şu an benim yaşadığım bir hamilelik durumu olduğu için Dyson'ı elime alma gücüm çok olmayabiliyor. Önceliğiniz ev robotunuz yoksa ev robotu alın derim. Ev robotunuz varsa ama Dyson'ın yeri de bambaşka. Yani mutlaka bir Dyson'ınız bence olmalı. Gördüğünüz gibi yani ben vurdukça bu tozlar dökülmeye devam edecek muhtemelen. Ama ben bunu en minimum şekilde olsun istediğim için bir süre bunu yapacağım. Yeterli geldi. Şimdi şu bezimi şöyle biraz geriye alayım. Buradaki saf su ve cam silme bezi kullanıyorum ben. Sıkacağım. Olabildiğince en böyle susuz halinde olmasını istiyorum. Şimdi burada yapacağım hiçbir işlemden korkmanıza gerek yok. Zaten bataryasını çıkarttık ve direkt olarak suya maruz bırakmayacağımız için hiçbir sorun yaşamayız. Nemli bir bezle, ıslığa yakın bir bezle siliyorum.
Aklınıza gelebilecek her türlü yeri silebilirsiniz.
Performansını kesinlikle arttırıyor. Hani kendinize bir rutin belirleyebilirsiniz ya da işte hani büyük temizlik sonrası hemen böyle yapıp aradan çıkartabilirsiniz. Nasıl ki büyük makinelerimizi de temizliyoruz, kovalarını boşaltıyoruz ya da işte torbasını atıyoruz. Dyson'da da aynı şekilde yapılması gerekiyor. Ben çok fazla detaya girmeyeceğim. Hem videonun çok uzun olmasını istemiyorum hem de ben yakın zamanda temizliğini yapmıştım. Ve sıklıkla zaten yaptığım için sorun olmuyor. Şurada bir boşluk var. Sağ tarafında. Şöyle göstereyim. Onu da temizliyorum. Gördüğünüz gibi hemen böyle bir <laughs> renk atması yaşadık maalesef. İnce detaylarını video sonrasında ben yaparım. Hani ben video olduğu için çok uzatmak gerçekten istemiyorum. Çünkü hiçbir şekilde bitmiyor yoksa. Bir tık şuraya döküldü. Onları da şöyle bezle alayım. Çok fazla deliklerine yaklaşmayın.
Ne olur ne olmaz. Ben birkaç video izledim. Yanlış gördüğüm için özellikle zaten bu videoyu çekmek istedim. Yıkanmaması gereken şeyleri de maalesef suya tutup yıkıyorlar. Kesinlikle garanti kapsamından cihazınızı çıkartmış olursunuz. Zaten çok yüksek fiyatlara satılan bir ürün olduğu için ve bence sokağa atılmaması gereken paralar olduğu için o yanlışlara düşmeyin. En basiti şu hazneyi direkt suyun içine tutup yıkıyorlar. Yapmayın. Garanti kapsamından geri döner. Nedeni ise haznenin içinde metal işte vidası olması ya da işte şu mekanizmasının metal olması direkt anlaşılıyor ve sıkıntı yaratıyorlar. Garanti kapsamından çıkartmayın cihazınızı. Bunu da yine nemli bir bezle, ıslığa yakın bir bezle silin güzelce. Zaten burada amacımız hani temizlikse bununla da yapılıyor. İlla suyun altında şarıl şarıl yıkamamıza gerek yok. Bir tane tığ ya da cımbız gibi bir şeyiniz varsa şöyle yine bu arasına sokabilirsiniz. Şu oralarda da tozlar birikmiş oluyor şu şekilde. Lastiğin kenarlarını da yaptım. Şu şekilde yine şöyle içini de yapayım. Bezimi geçirip. Parçalarınızı da en az 24 saat kurutun. Ben ilk yıkadığımda, yani temizlediğimde daha doğrusu, yıkadığımda demeyeyim. Kışındı. İlk aldığım zamanlarda sanıyorum yapmıştım. Kışındı ve daha uzun sürede kurumuştu. Hani ona da dikkat edin. Kış ayında beni izliyorsanız bir tık daha belki temizleme, kuruma süresi pardon uzun sürüyor. O yüzden hani en az 24 saat ya da daha uzun şekilde lütfen kurutun. Sıkıntı yaşamayın. Gördüğünüz gibi hazneyi sildiğimizde zaten gayet güzel içi temizleniyor. Yıkamaya gerek yok. Garanti kapsamından çıkartmaya gerek yok. İlk temizleyeceğim başlığım halı başlığım olsun. Sonra lazeri, pardon. Sonra da küçük başlığı temizleyeceğim. Şöyle tekrar şurayı bir sileyim. Şunu atayım. Halı başlığımızı nasıl çıkartacağız? Madeni para halı başlığımız için şurada zaten kilit şeyini görebiliyorsunuz. Madeni parayı buraya yerleştirdiniz ve çeviriyorsunuz. Çevirdiğinizde zaten kendini atacak ve alabilirsiniz. Tekrar şu yeşil sarı bezimin üstünde alayım.
Gördüğünüz gibi çok basit çıkartması. İlk başta belki çıkartırken bir tık böyle kasabilir. Korkmanıza gerek yok, çıkartabilirsiniz. Size söylediğim cımbız ya da makasın ne işe yarayacağı tam bakın buraya toz birikmiş. Şimdi bu tozları da yine şu sarı bezin üstüne atacağım. Benimkine saç değil de genelde toz birikmiş. Saç olanlar makası kullansınlar. Korkmayın, herhangi bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi şöyle atayım. Gördüğünüz gibi böyle tozlar çıktı. O arasını temizledim. Şimdi yine bunu da şurada da varmış. Bir tık esnek bir şey varsa hatta aklınıza gelen onunla da yapabilirsiniz. Daha iyi olur. Şuradan da bakayım. Tamam. Şöyle. Yine bunu ve bunu nemli suyla sileceğim. Kesinlikle yıkamıyorsunuz. Hem hızlı olsun hem daha temiz olur diye düşünüp gerçekten yıkamayın. Çünkü yani ucuz paralar değil, az paralar değil. Bu arada benimkisi V15 modeli. Başlıkta zaten yine belirtmiş olurum. Ama %90 hepsi aynı şekilde temizleniyor. Ve ben videoda birazcık hızlı olmak adına biraz fazla böyle hızlı temizliyorum. Siz daha detaya inebilirsiniz. Ben sadece hani hem göstereyim hem de yine böyle bir kabasını alayım diye yapıyorum. Evimde böyle post bir tane halı var. Onun inanılmaz tüyleri yapışıyor. Ona çok böyle tutuluyorum. Uzun böyle bir sopa gibi bir şeyiniz varsa mesela şuradan onunla ittirip, ben şu makasla bir deneyeyim. O dip kısmını da temizleyebilirsiniz. Şöyle. İlk temizliğini yaparken gerçekten çok korkmuştum. Parçalar bir tık böyle zor çıkmıştı. Bir de ben bunları nasıl yerleştireceğim ya, hani çıkarttık hadi neyse de nasıl takacağım, zorlanıyorum falan da olmuştum. Korkmanıza gerek yok. Takması da, temizlemesi de, sökmesi de gerçekten kolay. Şurası için bir tane şiş bulmam lazım. Şişle tekrar içine gireceğim oranın. Ama videoda şu an uzatmak istemiyorum. Bunu da kenara aldım. Hızlıca şunu da temizleyeyim. Aranızda memnun olmayan var mı Dyson'ından? Yani varsa neden?
Yazabilir mi? Çünkü benim etrafımda kullanan herkes gayet memnun. Çok nadir böyle hani yorumlarda, başkalarının videolarında gördüm. İşte keşke almasaydım falan diye. Şöyle söyleyebilirim. Benim normal kablolu süpürgem farklı bir markanın. Yani şu anki aklım olsa kablolu süpürgemi de yine Dyson alırdım. Dyson'ın kablolu süpürgesinin de çünkü güzel olduğunu duydum. Şimdi lazer başlığını çıkartacağız. Bu da yine çok basit çıkıyor. Şurasında sol kısmında şöyle bir boşluk var. Bu boşluğu şöyle elinizle ittirin ve kendinize çekin. Ben bunu daha yeni temizledim. Daha yeni yıkadım. O yüzden zaten temiz. Bunu da yıkarken kesinlikle deterjan kullanmıyorsunuz. Yine saf suyla yıkayın. Şurası da yine çıkıyor. Şöyle bir tık güç uygulayacaksınız. Bunu da çıkartın. Bunu da çıkarttıktan sonra yine şurasına çok fazla su gelmeyecek şekilde böyle dikey tutun suyun altında. Şöyle güzelce temizleyin ve suyu da şöyle akıta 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 tamamen böyle durulayın ve kurumaya bırakın. Tamamen kuruması gerekiyor bu başlığında. Zaten suyun altında bir bu parke ve sert yüzey süpürmek için olan aparatımız, bir de HEPA filtresi temizleniyor. Onun haricinde hiçbir şeyi direkt suya kesinlikle sokmayın. Bunu Dyson'ın kendi uygulamasında da görebilirsiniz. Daha sonra tamamen kuruduktan sonra bunu takın. Şuralarına bakın. Şuralara da saç dolanabiliyor. Taktıktan sonra yerleştirmesi de yine aynı şekilde olacak. Önce şöyle ittiriyorsunuz. Zaten alt kısım burası olduğu için yanlış bir şey yapma ihtimaliniz yok. Gördüğünüz gibi direkt olarak yatağına oturdu ve tık diye yerleşmiş oldu. Tekrar kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Şunu yine ben bir sileyim. Bunu az önce bir kullandım bir kez. Yeni yıkadım ama bir kez kullandım. Tekrar şurasını sileyim. Tekrar yıkamayacağım onu. Bir de bana ilk Dyson açılış videomda şurada bir tuş olup olmadığı çok soruluyor. Belli bir seri sonrasında üretimlerde artık bu tuşu kaldırmışlar. Yeni üretimlerin tamamında. O yüzden lazeri kapatma tuşu bende yok ve muhtemelen yeni olanların hiçbirinde de olmayacak. Ben hatta bunu Dyson'a sordum. Mesaj attım. Hani videolarda görüyorum bazılarında var. Benim kullandığım modelde yok. Aynen bana bu cevabı verdiler. Yeni üretimlerde olmayacağı söylendi. Şöyle tersine kurumaya bırakayım. Şimdi sıra geldi küçük başlığımıza. Suyumuz bu arada bulandı.
Bir tık daha kullanırım. Zaten tek başlığım kaldı. Son olarak sonra size filtrenin yıkanmasını göstereceğim. Filtrenin takımı ve sökümü de yine aynı şekilde. O yüzden onu hatta yıkamadan önce nasıl takıldığını da gösterip öyle yıkamaya geçeceğiz. Çünkü tekrar videoyu devam ettirmeyeceğim. Koltuk, yatak gibi yüzeyleri temizlediğimiz minik başlığımıza geldi. Bu da anti-tangle. Yatağı çok güzel temizliyor. Gerçekten böyle ölü deri çıkartıyor diyorlar ya. Gerçekten çıkartıyor. Yani bayılıyorum. Bununla özellikle yatağın çarşaflarını değiştirdiğim zaman böyle bir temizliyorum ve her defasında şok geçiriyorum. Hani sanki böyle sürekli olarak yazın deri dökeriz ya güneşlendikten sonra. Sanki onu yaşamışız da derimiz dökülmüş gibi çıkıyor ne hikmetse. Bunu da şu şekilde yapacağız. Bu süpürgeyi kullandığımız hali. Şurasını hemen öne ittiriyoruz. Yine şurada kırmızı bir kulakçık var. Kulakçığı çektik. Zaten biz onu ittirdiğimizde şuradan kendini atmaya başladı. Bu birazcık beni zorluyor. Yani bir tık güç uygulayacaksınız. Yapacak bir şey yok. Bunun takımı nasıl olacak? Onu da hemen göstereyim. Sildikten sonra takmayacağım çünkü. Şurayı görüyorsunuz. Şuraya yerleştireceksiniz. Oturdu. Tık diye kapattınız. Kullanıma hazır. Yine çok basit. Bir çıkartırken bir tık zorluyor. O da muhtemelen benim gücüm yetmiyordu. Bu şekilde yine bunu da iki parçayı da şöyle nemli bezimle hızlıca temizliyorum. Zaten bunları temizledim. Bir şu büyük başlık beni sinir etti. O da dediğim gibi o benim post halım var. Ondan dolayı çok böyle toz yapışıyor ona. Gördüğünüz gibi temizledim. Koydum şöyle hemen. Diğer tarafıyla hemen şöyle içini, haznesini, kenarlarını, dışını temizliyorum. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorum olarak bana yazabilirsiniz. Yorumlarda hızlı şekilde dönüş yapıyorum. Bildiğim konular için en azından. Bu şekilde. Şimdi birazdan filtreyi temizleyeceğim. Filtreyi temizlemeden önce geri nasıl takıldığını göstereyim. Filtre kısmımız. Filtreyi yıkadık ve tamamen kuruduğuna emin olduktan sonra zaten yine aynı şekilde çıkarttığımız gibi gördüğünüz oturuyor. Tık diye böyle şeyler de yine döküldü. Çevirdiniz, çıktı. Aynı mantıkla tık diye takılıyor. Hiçbir zorluğu yok. Önemli olan güzelce kurumuş olması. Ondan sonra zaten performansının ne kadar arttığını yeniden göreceksiniz. Filtremizi tekrar çıkartalım. Son kez bunu da yıkamaya gidelim. Çünkü bunun yıkanışında neler gördüm birazdan anlatacağım. Gerçekten şok oldum yani videoları izlerken. Hadi şunu yıkayıp gelelim.
Filtremizi görüyorsunuz, şu şekilde aldım. Burada yapacağım tek şey filtrenin şu alt kısmına elimi koymak, içerisine suyu doldurup elimle kapatıp şöyle güzelce çalkalamak ve o sonra suyu iki tarafından şöyle güzelce boşaltmak. Bunu neden anlatıyorum? Özellikle bunu izlerken çok şok geçirdim. İçerisine suyu doldurduktan sonra el deterjanı koyup köpürttüler. Yani dedim yuh artık. Biliyorsunuz bu hava temizleyicili bir filtre. Özelliğini bozarsınız. Özelliğinden de ziyade garanti kapsamından çıkartırsınız. Hiç gerek yok. Ve dışını, şuraları da çok toz oluyor. Şunları şöyle güzelce şu şekilde suyla akıtacaksınız. Sadece yapacağınız şey bu. Yani gerçekten çok basit bir işlemi zorlaştırıyorlar. Hiç gerek yok. Şöyle aynı şekilde iç kısmında da varsa akıtacaksınız. Benim filtrem temiz olduğu için çok fazla detaya gitmeme gerek yok. Elimi kapattım. Şöyle suyu dolduruyorum. Suyu kapattım. Çalkalıyorum. Boşalttım suyu. Bu işlemi isterseniz birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Benim için gerekli değil. Sonra şöyle hafifçe içinde kalan suları hani buraya dökülsün. Sonra aynı şekilde diğer tarafına. Gördüğünüz gibi filtreyi de bu şekilde temizlemiş oldum. Yani başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gerçekten çok basit temizliği.
İşlemler bu kadardı. Dikkat etmeniz gereken şeyleri açıkladığımı düşünüyorum. Varsa aklınıza takılan bir şey yorum olarak bırakın. Temizleme işleminden sonra yapacağınız tek şey ürünlerin tamamen kurumasını beklemek. Özellikle filtre kısmının, belki aparatlar yazın daha hızlı kuruyor olabilir ama filtrenin kuruduğundan gerçekten emin olun. Acele etmeyin o yüzden. Bence 24 saat en az bekleyin. Sonrasında zaten kullanıma devam edebilirsiniz. Sormak istediklerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Seve seve cevap veririm. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız artık <laughs> abone olun lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.